Şimdi telefona bakmadan önce şöyle bir özelliğimiz var dostlar. Artık telefon üzerine geldiğimizde görüldüğü gibi bataryası var. Çünkü bataryalı, yani bizim telefonlarımızda bataryalı çalışıyor değil mi? yüzde sıfır yüzde yüz arasında bir pil döngüsü var. Ve bu döngüyü doldurup bitirebiliyoruz demiş olduğumuz gibi. Sıfırda şarjı takarız, yüzde de kullanırız. Şimdi bu mantık aslında burada da biraz daha geçerli diyebiliriz. Çünkü telefonumuzun bataryası var demiş olduğumuz gibi ve bu batarya tükenirse telefonu değiştirmemiz gerekecek. Sen de oyununda Minecraft'ın da telefona sahip olmak ve bu telefonla birlikte birçok ayarı yapmak ister miydin? Gündüz gece ayarı gibi, oyun oynamak gibi ve daha birçok işleve sahip olmak istiyorsan kesinlikle bu eklenti tam sana göre. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir moda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki video geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız ben de olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli olacaktır. Ayrıca bu katakta daha birçok alacaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabileceksiniz ayrıca. Ve demiş olduğum gibi bugün konumuz telefon modu oldu. Fakat diğer telefon modlarından farklı olarak bu telefonda birçok işlevi yapmaktayız. Zaten daha öncesinden bu modun birinci versiyonunu çekmiştim çalışan telefon modu başlığı altında ve güncelleme geldi ve yeni özellikler bizleri bekliyor anlamına geliyor bu. Tabii ki birçok farklı özellik eklendi. Bazı güzel özellikler de silindi bu güncellemede diyebilirim. Bazı güzel özellikler derken zaten video içinde göreceksiniz, boyama, renk değiştirme gibi özellikler silinmiş. Silindiği gibi de birçok farklı özellik de eklenmiş tabii ki. Zaten video içinde göreceksiniz. Fakat tabii ki görmeden önce şunu söylemek istiyorum. Normalde ben bugün televizyon modu çekecektim çünkü bir izleyicim televizyon modu istemişti. Fakat televizyon modunu ne kadar kursam da farklı televizyon modları denesem de oyunumda bu sürümümde çalıştıramadım. O yüzden kusuruma bakmasın lütfen. Onun yerine ben de telefon modu çekmeye karar verdim. Ayrıca benden çekmeyi istediğiniz farklı modlar varsa yorumlarda sizler de belirtebilirsiniz dostlar. O zaman kurulum videosu gelsin.
İlk öncelikle açıklama kısmındaki vermiş olduğum linke tıkladığınızda karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede beş saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise beş saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizlerde daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim. Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır Ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Ve burada bu modu kurmak için iki seçeneğiniz yer almakta. İsterseniz modu oyundan çıkabilir, isterseniz de daha önce oluşturduğunuz bir diğer kurarak oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Modumuzun doğru bir şekilde çalışması için ise burada görüldüğü gibi tatil uçurucu özelliklerinden tutun olan özelliklerine kadar açmanız yeterli olacaktır. Kaynak paketlerinden modu açmanız gerekiyor. Zaten sizler açıklama kısmındaki bırakmış olduğum linkten eklentiyi indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte gözükecektir. Sonrasında burada yer alan smartphone addon'unu açmanız yeterli. Sonraki aşamada bu işlemi davran paketi içinde yapmanız gerekiyor. Eğer ki davran paketinde gözükmüyorsa büyük ihtimalle etkinleşmiş demektir. Sen de oyununda elimde görmüş olduğun bu telefona Minecraft'ta sahip olabileceğini gerçekten de düşünüyor muydun? Çünkü bu telefon sayesinde hava durumunu, saati ve daha birçok her şeyi değiştirmeni sağlayacak bu telefon. Zaten önceki versiyonunda, yani birinci versiyonda çekmiş olduğum videodan birçok farklı özelliği biliyorsunuzdur. Fakat bu sürümde aslında, bu arada o videoda alışmak isterseniz sağ tarafta olacak. O versiyonda yapımlar biraz daha farklıydı. Fakat bu versiyonda biraz daha farklılıklar geldi ve bazı güzel özellikler de bunun yanında silindiği gibi bazı özellikler de eklendi bunun yanında tabii ki. Zaten şu an değineceğiz. Birinci silinen özellik boyama özelliği. Yani önceden dostlar birinci versiyonunda modumuzun envanterimizde birçok farklı smartphone, yani akıllı fon rengi vardı ve bunlar kırmızı, sarı, mavi birçok renge sahipti, telefonlarımız ayrı ayrıydı. Fakat artık burada dostlar envanterimizde herhangi bir renk seçeneği, seçeneği bulunmuyor. Yani onlar kaldırılmış anladığım kadarıyla, ya da şöyle de olabilir, telefonun versiyonuna da veya kendisine de eklenmiş olabilir. Ama şu an için hem yapımda olsun hem de boyayı değiştirdiğimizde herhangi bir renk değişimi özelliği kalmamış diyebiliriz. Demir, cam levha, siyah boya ve kızıltaş kullanmaktasınız. Demiş olduğum gibi boyama özelliği kaldırıldığı için boyayı değiştirdiğiniz takdirde herhangi bir boyama seçeneğine sahip değilsiniz. Sadece siyah telefonunuz var şu anda sizlerle birlikte. Şimdi telefona bakmadan önce şöyle bir özelliğimiz var dostlar. Artık telefonun üzerine geldiğimizde görüldüğü gibi bataryası var. Çünkü bataryalı, yani bizim telefonlarımızda bataryalı çalışıyor değil mi? yüzde sıfır yüzde yüz arasında bir pil döngüsü var. Ve bu döngüyü doldurup bitirebiliyoruz demiş olduğumuz gibi. Sıfırda şarjı takarız, yüzde de kullanırız. Şimdi bu mantık aslında burada da biraz daha geçerli diyebiliriz. Çünkü telefonumuzun bataryası var demiş olduğumuz gibi ve bu batarya tükenirse telefonu değiştirmemiz gerekecek. Büyük ihtimalle şu anda benim bildiğim kadarıyla şarj mekaniği yok ama eklenecektir ilerleyen güncellemelerde diye düşünmekteyim şu an için. Telefonu açma kısmına geçelim. Telefonu açmak için telefonumuzla birlikte herhangi bir yere dokunmamız, basılı tutmamız yeterli olacaktır önceki versiyondaki gibi. Ve işte karşıma menüm geldi. Fakat bu menü şu anda çok boş gözüküyor değil mi? Önceki versiyonunda çünkü tüm uygulamalar neredeyse ücretsizdi. Hava durumu gibi, saati değiştirmek gibi.
Birçok her şeyi ücretsiz kullanabiliyorduk ama artık böyle değil. Paralı satın alıyoruz. Fakat bildiğimiz gerçek parayla değil dostlar. Telefonun içindeki eklentinin eklemiş olduğu para birimiyle bunu yapmaktasınız. Yani o zaman gelin detaylara inelim ve bunu anlatalım. İlk başta burada görüldüğü gibi settings ve mağazamız var. Yani ayarlarla mağaza. Ayarlara ilk başta başlayalım isterseniz. Burada tabii ki telefonda yapabileceğimiz bir ayarımız şu anda bulunmakta ve bu ayarda görüldüğü gibi yani settings ayarında bildirimleri kapatıp açabilmekteyiz. Tabii ki bu bildirimler de eklentinin vermiş olduğu ve telefondan gelen bazı mesajlar diyebiliriz buna. Hemen ayarların sağ tarafında görüldüğü gibi zaten tek kullanacağımız uygulamalardan bir tanesi App Store'umuz, yani mağazamız. Mağazaya girdiğimizde dostlar burada görüldüğü gibi birçok farklı uygulamalar çıkacak karşımıza. Burada görüldüğü gibi hava durumu uygulamamız veya modun sunmuş olduğu yeni uygulamalar buna dahil. Yani artık bu uygulamaları önce ücretsiz kullanıyorduk fakat artık mağazada yer almakta ve görüldüğü gibi bazı ücretler var bunları almak için. Fakat burada tek ücretsiz olan şey ise tabii ki banka uygulaması. Hemen bakın sol tarafta zaten bakiyemiz yer almakta. Şu anda bizde sıfır dolarımız var sanırım ve sıfır dolarla şu anda sadece bu banka uygulamasını satın almaktasınız dostlar. Hemen üzerine bastım ve bakın telefonuma direktmen yüklendi bu uygulama. Peki bu uygulama ne işe yarıyormuş? Buna da gelin beraber bakalım. Burada görüldüğü gibi transfer, para veya geri alma butonu var. İşte bunlar dostlar sizin telefonunuzda yer alan parayı ya karşıdaki kişiye gönderebilir, o oyuncunun kullanmasını sağlayabilirsiniz ya da bir oyuncudan para isteyebilirsiniz anlamına geliyor bu. Yani sizin bakiyeniz yoksa veya bir arkadaşınız da varsa ondan para isteyerek birçok farklı uygulamaya sahip olabilirsiniz. Bunlardan birkaç tanesi zaten hava durumu, saati değiştirmek gibi özellikler diyebilirim dostlar. Transfer money'e girdiğimizde burada tabii ki belli bir bütçe girmemiz gerekecek. Yani karşıdaki, tabii ki şu anda benim oyunumda herhangi bir arkadaşım olmadığı için burada seçemiyorum ama sizlerde herhangi bir arkadaşınız varsa dünyanın içerisinde burada İngilizce curve yerine tıklayarak farklı arkadaşınızı seçebilmeniz mümkün. İşte bakın burada da money quality, yani money para kapasitesi diyor. Yani kaç para göndermek istediğinizi yazıyorsunuz bu köşeye ve gönderebiliyorsunuz arkadaşınıza, transfer edebiliyorsunuz anlamına geliyor bu. Tabii ki transfer olduğu gibi bir diğer menümüz ise burada para çekmemize yarayan bir sistem. Yani ben buna basarsam bazı ücretler veya bazı madenler vererek para almam mümkün modun içindeki paradan yani. Görüldüğü gibi burada bazı elmas gibi, demir gibi, altın gibi şeyler vererek demiri verirsem bu kadar para alacağım veya hangi ne kadar altın verirsem de o kadar para alacağımı bana söylemekte bu telefonum. Şu anda envanterimdeki zümrütümle geldiğimde ve buradaki zümrüt butonuna bastığımda artık para yüklenmeye başlayacak. Yani benim envanterimdeki zümrütler alınacak ve bana para yüklenmiş olacak görüldüğü gibi. Evet, anlamsız bir şekilde şu anda para birimimiz mi bug'a girdiği için herhangi bir uygulama alamıyoruz dostlar. Büyük ihtimalle bu bir hata ve hala düzeltilmemiş büyük ihtimalle ama düzeltilerek bunlar düzeltilecektir. Fakat ben size şöyle kısaca anlatmam gerekirse bu uygulamaları, en ortadaki uygulama mesela Day and Night, yani sabah ve akşam olarak ayrılmakta. Bu uygulamayı indirirseniz Minecraft'ınızdaki sabah akşam döngüsünü oyunun içerisinden değil de buradan ayarlamanız mümkün hale gelecek anlamına geliyor bu uygulamamız. Ve hemen sağ tarafındaki uygulama ise Hava durumunu bize göstermekte. Yani hava yağmurlu mu, güneşli mi, bulutlu mu bunları size göstermekte telefonun içindeki sistemle. Tabii ki tamamen doğru mu? Bunu bilemiyorum çünkü test edemiyoruz. Paramız bug'da gördüğünüz gibi. Hemen sol taraftaki yeşil logolu uygulama ise müzik uygulamamız. Yani Minecraft'ımızdaki disklerde bulunan müzikleri çalmamızı sağlayan bir sistem. Ve bir de efekt uygulamasından bahsedelim. Efekt uygulaması büyük ihtimalle benim anladığım kadarıyla bize farklı efektler vermemizi sağlayan bir uygulama. Yani biz istersek kendimize açlık verebiliriz veya farklı bir efekt verebiliriz anlamına geliyor bu. Eğer arkadaşımızın telefonu varsa ona mesaj gönderebiliriz dostlar ve bu sayede iletişimimizi daha da kolay hale getirebiliriz anlamına geliyor bu. Tabii ki şöyle bir şey de var ki telefonumuzda bildirim sistemi var. Yani diyelim ki bir mesaj uygulamasından size mesaj bildirim geldi diyelim veya bir para transferi geldi diyelim, bir arkadaşınız tarafından size para gönderildi. Ve bunlar gönderildiğinde, bunlar yapıldığında hemen sağ tarafında, ekranınızın sağ tarafında bildirim çıkacaktır ve size önemli şeyleri bildirecektir. Evet, eklenti aslında kısaca bu şekilde bu güncellemeyle birlikte. Fakat tabii ki bu güncelleme ne kadar iyi olsa da kötü yanları da var. Tabii ki bunlardan birkaç tanesini sayacak olursak boyama özelliğinin kaldırılması. Yani bence boyama özelliği kaldırılmasaydı daha güzel olurdu. Çünkü birçok farklı renge hitap edebiliyordu. Yani bazı kişiler sadece siyahı sevmeyebiliyor, beyazı sevebiliyor, maviyi sevebiliyor, yeşili sevebiliyor. Birçok farklı rengi sevebiliyoruz çünkü hepimiz farklı insanlarız. Ve bence bu kaldırılmasaydı mükemmel olacaktı. Ama büyük ihtimalle farklı bir menüde eklenecektir bu özellik. Şu an için kaldırılmış durumda bu boyama özelliğimiz. Evet, bunun dışında bence eklenti gayet güzel. Demiş olduğum gibi boyama özelliği yine farklı bir alana eklenirse bence daha güzel olacaktır bu eklentimiz. Ama bence bu sürümde mükemmel olduğunu söylemem gerekiyor. Özellikle birçok hata düzeltmesi ve görsellik eklenmiş. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu güncellemeyi beğendiniz mi? Veya beğenmediniz mi? Veya benim gibi hangi özellikleri beğendiniz veya hangilerini beğenmediniz? Yorumlarda belirtin lütfen. Hemen sağ taraftaki karttan da daha önce çıkmış olduğum telefon modunun birinci versiyonunu izlemeniz mümkün olacak ve diğer telefon modları da açıklamada yer alacak demiş olduğum gibi. O zaman diğer modunda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.